Herkese merhaba arkadaşlar. Siz şu anda bu videoyu izlerken ne kadar emek verdiğimizi anlamışsınızdır belki. Şu an arkadaşlar ne kadar emek verdiğimizi anlamak istiyorsanız şu anda videoyu baştan sona kadar izleyin. Lütfen arkadaşlar. Ve şimdi hemen yapıyorum. Sen B A'yı bitirdin mi Fatma? Tamam. O zaman hani şey o arka plana koy. Onu böyle durduruyorum ben videoyu. Tamam. Sen o, hani o arkaya koy. Oradan şimdi o karakterlerin ikisini de koyalım oraya. Tamam, şimdi kamerayı oraya tutalım. Oraya kamerayı tut ve sonra da böyle YouTube'dan arkaya ya yazıp böyle şey al. Böyle hani böyle karakter dönerek falan çıkar ya. İşte onun sesini koy ama o ekranı paylaşma. Ve ekranı ben paylaşırım. O ekranı ha, şu an bana onu gönder, çek onu. Tamam, bekliyorum. Çektin mi? Tamam. Şu an, şimdi bana gönder onu. Tamam, geldi. Yapıyorum ben de. Ekran geldiyse de tamam. Ha, gelmiş. Ben de hemen o sesi koyuyorum. Tamam, koydum sesi. Şimdi sanki dönerek karakter çıkmış gibi olacak. Anladın mı? Böyle yaparsak tam sanki böyle dönerek karakter çıkıyormuş gibi olacak. Anladın mı Fatma? Bak Fatma, şimdi de böyle Jaik'ı ben yaptım, sen de ben yaptın ya. Yine aynı şeyi yapacağız o daha deminki şeydeki gibi. Ama ondan önce şey, o konuşmayı yapamıyorum. Hemen ben bu videoyu üç, iki, bir bak başlatıyorum Fatma. Tamam mı? üç, iki, bir başlattım. Evet arkadaşlar, ben bitirdim Fatma. Sen bitirdin mi? Tamam, bitirmemiş. Arkadaşlar o zaman biz bitirelim, sonra gelelim Fatma. Tamam. O zaman arkadaşlar biz bitirip geliyoruz. Fatma tam durdurdum ben videoyu. Şimdi sen bitir. Tamam, birazcık. Hadi, bitti mi? Neyse, biraz bekle. Bitti mi Fatma? Tamam, bitti. O zaman koyalım hemen. Arka sesi yine ben koyuyorum. Sen oradaki videoyu yine çekiyorsun, bana gönderiyorsun. Tamam. Hadi çek oradan. Ben sessiz konuşmuyorum. Tamam. Bekliyorum. Tamam, çektim mi? Tamam, çekmiş. Tamam, hadi bana gönder. Tamamdır. Gönderildi. Tamam, şuna tıklayayım ben. Ha, tamam, oldu mu? Tamam. Bak Fatma şimdi. Ee, Videoyu başlatacağım ben. Sen de oradan arka planı koy, tamam mı?
Tamam.
Başlatıyorum. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, Fatma sen bitirdin mi?
Bitirdim arkadaşlar.
Tamam o zaman sen hemen durdurdum. Sen de hemen o kardeş oradan ayarla. Böyle YouTube'dan aşağı, aşağıya bir ses koy, böyle bir ton koy. Oradan böyle YouTube'a gir hemen orada. Tamam.
Tamam, giriyorum. Girdim.
Oraya yaz ki şöyle um, YouTube'dan böyle bir ses efekti, yani böyle karakter çıkarken hani böyle döner ya, böyle bir ses efekti.
Tamam.
İşte o ses efektini koy. Şimdi o ekranı ben payla- yapıyorum. Tamam Fatma. Tamam, şimdi sen o ses efektini başlat. üç, iki, bir, bitti. Bak başlat. Bak aynı anda tıklayacağız. Sen de çekil.
Tamam, şöyle çek.
Tamam koyalım, şu tabureleri de çek.
Evet, çek hepsini şöyle.
üç, iki, bir başlattım. Durdurdum. Tamam. Şimdi sanki karakter dönerek çıkmış gibi olacak.
Tamam. Aa, planda gözüküyor değil mi şu an? Bak bir.
Tamam.
Şuradan.
Gözüküyor.
Bakayım. Evet, öyle görünüyor.
Tamam hadi bakalım. Aa, yer değişiyorduk. Hemen yer değiştir.
Şöyle bir. Tamam, şuraya geç.
Böyle olmamız lazım. Tamam. Tamamdır. Ayarladık. Şimdi ikinci videomuza geçelim. Fatma bak şimdi. Ben burada videoyu çekeceğim. Sen de sana atacağım. Sen de oradan böyle videoyu YouTube'a ayarla.
Dur, başlık ne olacak?
Şey, e, ben şuradan bir ayarlayayım bir. Tamam.
Brawl Stars'ı getirdin değil mi ekrana? Brawl Stars oynadığım videosu olacağı için şöyle.
Tamam.
Evet.
Fatma bak şimdi. Tamam. Oradan ayarla. Tamam başlığı ben seçtim oradan.
Tamam.
Hemen sen oraya koy.
Koydum şu anda. üç, iki, bir koydum.
Ben öbür bilgisayara geçiyorum. Bana oradan gönder.
Tamam, gönderiyorum. Sen geç hemen diğerine.
Tamam.
Geldim Doruk.
Geldi.
Tamam.
Tamam ben de geleyim. Tamam. Tamam. Şimdi şuradan da şey başlığı seç. Gönder başlığı.
Gönderiyorum başta şuradan hemen bekle.
YouTube'a gönder hemen. Hemen YouTube'a gönder.
YouTube'a şöyle gönderiyorum.
İstiyorsan bana ver, ben, ben göndereyim.
Dur Doruk, bekle hemen şöyle.
Tamam oldu mu?
Tamam.
Tamam ben şimdi videonun başlığını tamamladım.
Tamam, şimdi devam ettirelim. üç, iki, bir devam ettiriyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha
Kanalımıza abone ol, like atmayı unutmayın bekle.
olmadı.
Olmadı. Yeniden başlat.
Yok. Başla.
Sil orayı. Tamam.
Hı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Videomuz bu kadardı. Olmadı.
Yeniden.
Başlatıyorum. üç, iki, bir.
Evet, arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, Ee, çok
Daha çok, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Hep abone like
Hepiniz çok abone olup like atmayı unutmayın. Şu sağdan ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın ve bay bay.
Tamamdır. Bunu da gönderdim. Tamam.
Dur.
O şaşırdığımız kısmı keselim.
Şöyle beraber konuştuğumuz kısmı kesiyorum çünkü
orası çok olmadı.
Evet, çok anormal oldu.
Evet, olmadı orası. Tamam, yeniden başlatıyoruz. Tamam. Fatma bak şimdi ben Brawl, Brawl Chart Challenge ismi olacak, tamam mı?
Tamam.
Tamamdır. Bak şimdi o Brawl Chart Challenge'da şey olsun. Böyle Gibi.
kamerayı duruk. Bak şu açıda mı çekeyim yoksa bu açıda mı?
Bak bu açı güzel gibi.
Hmm, bak şu şekilde biraz daha yakın bir açı da var böyle.
Ama biraz daralt ya açıyı.
Böyle biraz daraltıyorum açıyı.
Ama daraltmasak da iyi olurdu da. Ama bir şey söyleyeyim mi? Biz o kameraya aktarırken de daralıyor ekran.
Doğru söylüyorsun. Nasıl olacak o zaman? Şöyle.
Maalesef daralarak olacak yapma o zaman.
Şöyle biraz açabilirim Doruk istersen. Yani genişleteyim mi yoksa biraz yükselteyim mi?
Çok küçük oldu.
Tamam, biraz Böyle biraz bu kadar büyüklük biraz daha bence büyütelim, arkadaşlarımız seni göremiyor tam.
büyüt. Tamam. Tamam, göremezler.
Böyle biraz, Seni biraz görün, sen de biraz görünür ol.
Tamam. Büyütük. Bir şey söyleyeceğim Fatma.
Şöyle.
Ama daha fazla yükseltemiyorsun. Bu kadarlık yapmak zorundayız.
Ha, bu kadarlık olsun.
Biraz küçük ama olsun.
Tamam bakayım. Şöyle biraz klavyeden de azaltayım.
Tamam. Oldu mu?
Şu anda oldu galiba.
Tamam.
Bir dakika, ses seviyemizi şu an biraz kısayım mı?
Çıkar çıkar, son ses. Son ses yap.
Tamam. Tamam, son ses yapayım, arkadaşlarımız daha iyi duysun.
Sabah kalkmanın yararları.
Yani.
Şurada hemen. Tamamdır. Ben öbür videoya geçiyorum.
Tamam, başla.
Bana gönder. Bak başlatıyorum.
Tamam, başlatıyorum. Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün
sen niye söylemedin ki?
Ha.
Ben sırada. Tamam. üç, iki, bir. Herkese merhabalar.
Sen biraz az görünüyorsun. Dur dur. Şöyle
Tamamdır.
Böyle biraz Herkese merhabalar arkadaşlar.
iki, bir.
Bugün sizlerle beraber Bla Brawl çekiyoruz.
e, Çark Challenge E, bu çarkımızın ismi neydi Fatma? Brawl Çark'tı.
Brawl Çark, evet.
İlk bakalım bize ne gelecek acaba? Tamam.
Hemen, evet.
Tam burayı gönderdim. Şimdi üç derece yeniden başlayalım. Hazırlan.
Hmm, <laughs> Arka planı düzelteyim hemen.
Ben orayı toparla.
Tamam, böyle biraz toparlayayım.
Tamam.
Tamam, şöyle güzel top.
Ladım.
Ve oldu.
Şimdi bitişteyiz. Tamam mı?
Tamam.
Bitişteyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Ya videomuzun son videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Ee, çok seviyoruz.
Bay bay.
Bye bye. Şu kısmı kestim, durdurdum. Tamam.
Evet şöyle.
Şurayı da kes, durdurdum kısmı.
Aynen.
Tamamdır. Video oldu.
Evet.
Arkadaşlar artık ne kadar emek verdiğimizi anlamışsınızdır videolarda.
Evet. Vallahi biraz fazla emek veriyoruz. Lütfen like'larınızı eksiltmeyi unutmayın.
Çok uğraşıyoruz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.
Bye bye.